Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelecek olan ajanın kodunu, yeteneklerini ve ilerideki sezonlarda karşımıza çıkacağını düşündüğümüz silinen ajanla ilgili sızdırılmış bazı bilgilere bakacağız. Videoya geçmeden önce Discord'uma gelmeyi ve like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Yeni gelecek olan ajanın kod adı Mage. Bunu bazı oyunu araştıran kişiler oyun kodlarının içine girerek bunu sızdırdı. Karakterle ilgili olduğu düşünülen bazı şeylere göz atalım isterseniz. Pearl'ün B side'ında şöyle bir fotoğraf yer alıyor. Bu fotoğrafta Atlas Timi tarafından aranan Ruben ve Oran'ı görüyoruz. Ruben bir kaçağı barındırdığı için tehlikeli bir adam olarak aranıyor. Biliyorsunuz ki genelde yeni haritalarda önümüzdeki sezonda gelecek olan ajanlara ait bazı ipuçları bulunur. Ve bence bu poster onlardan biri. Pearl Map'inde Ruben'ın mühürlenmiş olan evini görüyoruz. Bunu kapının yanında yer alan tabeladan görebiliyoruz. Açıkçası ben Ruben adlı kişinin bizim yeni gelecek ajanla alakası olduğunu düşünüyorum. İsterseniz Mage'in skilllerinin neler olabileceğine bakalım. Mage'in Türkçe anlamı büyücü demek. Yani bu demek oluyor ki karşımıza skillleri büyü olacak bir karakter var. Açıkçası ben karakteri Smoker veya düellocu olarak çıkaracaklarını düşünmüyorum. Çünkü oyunda gerçekten yeteri kadar bu rollerden ajanlar var. Karakterin büyücü olduğunu düşünürsek ben bir şifa yeteneği ve garip bir sarsma veya sersemletme yeteneği olacağını düşünüyorum. Ki bu mümkün. Çünkü oyunda gerçekten çok az sayıda healer var ve çeşitlilik gelmesi gerçekten çok iyi olacaktır. Eğer karakter düşündüğüm gibi healer bir ajan olarak gelirse Skye ve Sage'den daha farklı, hatta oyuna yeni mekanikler ekleyecek yetenekleri olacağını düşünüyorum. Açıkçası ben gerçekten karakteri sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam diyelim. Bu arada hazır yeni karakterle ilgili konuşmuşken biliyorsunuz ki şu an gizli bir ajan var. Şu anda oyunda olması gereken 8. ajan oyunda değil. Bunu yine oyun kodlarının içine giren biri sızdırdı. Daha doğrusu zaten sızdırılmıştı. Biz buna doğruladı diyelim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Elimde olan bütün bilgileri size vermeye çalıştım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.